Sesimin ulaştığı herkese sevgiler ve selamlar. Bu videomuzda reglan kol kazağımızın şu kısmını nasıl arttırdığımı göstereceğim. İlerleyen videolarda da tamamen yapım aşamasını tekrar çalışıp çekeceğim. Bu kazağımız da omuzdan düşüklük verilmiş bir kazak. Önden oyuntu yapmadım, düşüklük vermedim. Sadece omuzlardan verdim. Bir kız çocuğu kazağı olarak planlanmış bir kazak. Şimdi artırımlarını göstereyim. İleriki videoda da tamamen yapılışını göstereceğim. Tam orta kısmında son iki ilmek kalınca bu iki ilmeğimizi içten dışa doğru bir alacağız. Şişimizi tutalım. Bir tane artıralım. Aynı işlemi bir kez daha yapalım. Buradaki ilmeklerimizi çevirmemiz gerekiyor. Tekrar iki ilmeğimizi bir alıyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bir ilmek daha alıyoruz. Aynı sırada hem kesip hem artırma işlemini yapmış oluyoruz. Bu sıramız bu şekilde. Son iki tanemizi bir alıyoruz. İçten dışa doğru. Bu kadar zor olmuyor. Ben kamera açısını kaçırmamaya çalıştığım için biraz zorlanıyorum. Bir tane şişimizi doluyoruz. Bir kez daha ilmek çıkarıyoruz. Burası üç oldu. Yani alt sırada bir tane kesmiş, üstte iki tane artırmış olduk. Buradaki ilmeklerimizi çevirmemiz gerekiyor.
Yine içten dışa doğru, orta kısmından dışa doğru bir ilmek çıkaralım. İkisini bir alıp bir tane şişimizi dolayalım. Bir ilmek daha alalım. Tam orta kısma iki ilmeğimiz kaldı. Bir tane şişimizi doluyoruz. Buradaki ilmeklerimizi düzeltiyoruz. Dört omuzumuzun artırma işlemini yaptık. Bu sıramız bu şekilde tamamladı. Bir sırada tamamen düz örerek devam edeceğiz. Artırdığımız kısım bu kıs burası. Bu kısmı böyle düz örüyoruz.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Öbür sırada tekrar artırma işlemlerine devam ediyoruz. Evet, görüntümüz bu. Bu videodan da bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.